Biz çeşitli yerlerde Güven Park dahil, meclis dahil günlerimizde duruma göre neresi uygunsa orada açıklamalarımızı yaparız. Her zaman emniyet güçleri bize yardımcı olmuştur. Ama bugün emniyet güçleri maalesef bu eylemi, bu basın açıklamasını kırma görevini üzerine almıştır. Ben kendilerini şiddetle kınıyorum. Engelliler Günü'nde, meclisin önünde engellilere yapılanlar kabul edilemez. Bazı arkadaşlarımıza kaba güç kullanılmış, şimdi öğreniyorum. Genelkurmay tarafından gelen arkadaşlarımız oraya sokulmadan kaba güç kullanılmış. Bunu da şiddetle kınıyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi milletin evidir. Engelliler de milletin bir parçasıdır. Eğer milletin parçası olan engelliler seslerini milletin evinde dile getiremeyeceklerse, milletin evinde konuşamayacaklarsa nerede konuşacaklar? Akşam emniyetten beni aradılar. Kendilerine ısrarla Dikmen'de yapılacağını ve başka bir yeri kabul etmediğimizi söyledim. Ulus'u teklif ettiler. Daha sonra Çankaya olsun madem dediler. Ya ama biz insanları Dikmen'e çağırmışız. Bu basın açıklaması bizim açımızdan hayal kırıcı deneyimlerle başladı. Umarım böyle gitmez. Bugün engellilerin tabii ki pek çok sorunu var. Erişilebilirlikten tutun da sosyal güvenlik, siyasal yaşama katılım, toplumsal yaşama katılım, istihdama katılım vesaire. Ama bunları böyle topyekün insanların tepesine boca ettiğimiz zaman hiçbirinin gerçekleştirme şansı olmuyor. Son yıllarda önem kazanan üç başlığı biz burada gündeme getirmek istiyoruz. Birincisi tabii ki istihdam sorunu, engellilerin istihdam sorunu, hayatın üretimi ve yeniden üretimi, geçim kaynaklarına erişebilmeleri engellilerin, kendi yaşamlarını bağımsız olarak kurabilmeleri en önemli insan hakkı. Ayrıca 2022 ve 2828 sayılı kanunlara göre verilen aylıkların ve bakım ücretlerinin yasayla değiştirilerek yeniden düzenlenmesi ve engellilere bakan kadınların ve bakıcıların, o emekçi insanların sosyal güvenlik şemsiyesi altına alınması ve emeklilik hakkının tanınması. Açlığa mahkum durumdaki engellilere eğer Aile içinde fert başına düşen gelir asgari ücretin 1/3'ünün altında ise bu aylık ödenecek. Biz burada hem muhtaçlık sınırına, tanımına itiraz ediyoruz. Çünkü muhtaçlık tanımı asgari ücretin 1/3'ünün altı değildir. Muhtaçlık tanımı Türkiye'de asgari ücrettir. Hem de hane içinde fert başına düşen gelir kriterine itiraz ediyoruz. Çünkü engelliler aileye bağımlı hale getirilmemelidir. Bağımsız kişiler olarak hesaba katılmaları gerekir. Sanal bir gerçeklik yaratılmamalıdır. Engelli eline geçmeyen ve kendisi için harcamadığı bir parayı kendi parası olarak değerlendiremez. Oysa ailede bir kişi çalışıyorsa aile birey sayısına bu para bölünüyor, gelir ve engellinin payına düşen gelir sanki engelli tarafından harcanıyormuş gibi muamele görüyor. Bunu da kabul etmiyoruz ve 2022 gelmeden 2022 sayılı yasa değiştirilsin. Hane içinde fert başına düşen gelir kriteri engellinin gerçek geliri şeklinde değiştirilsin diye talepte bulunuyoruz. Bu yönde bir kampanya yürüyor. Şu anda kampanya 100 bin imzaya doğru ilerliyor. 90 bin imzayı buldu. Belki 3-5 gün içerisinde 100 bin imzaya ulaşacak. Bu imzaları toplayıp Aile Bakanlığı'na ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na Aralık ayı içinde teslim edeceğiz.
Günün anlam ve öneminin yegane bireyleri olan engellilerin sadece 3 Aralık günü dikkate alınmasının, engelliler bu hayatın içerisinde sadece 3 Aralık günü nefes alıyormuş gibi düşünmesinin engelliler için çok kırıcı bir davranış olarak görmekten, bunu şu an sizlere söylemekten ve bu şekilde lanse etmekten maalesef büyük üzüntü duymaktayım. Engellilerin refah bir şekilde hayatlarını idame ettirebilmeleri için Engelli Dayanışma Platformu olarak her zaman dile getirdiğimiz sorunları bugün de sizlerin önünde bir kez daha söylemek istiyorum. Sizler de çok iyi biliyorsunuz ki 5378 sayılı Engelli Hakları Kanunu'nun madde 10.sunda belirtilen engellilerin atanmasına tahsis edilecek kadro sayısının tespitinde ilgili kamu veya kuruluşunun yurt dışı teşkilatı hariç toplam dolu memur kadro sayısının %3'ü dikkate alınır. Kanunda dikkate alınan %3 kotanın engellilerin istihdamı için maalesef yeterli değildir. En kısa zamanda engellilerin istihdam kotasının %6 olmasını umuyoruz. Diğer bildiğiniz ve hakim olduğunuz bir konu ise Ülkemizin taraf olduğu Uluslararası Birleşmiş Milletler Engelli Haklar Sözleşmesi'nin 27. maddesinde belirtilen taraf devletler engellilerin diğer bireylerle eşit koşullar altında çalışma hakkına sahip olduğunu kabul eder. Bu hak engellilerin açık, bütünleştirici ve erişilebilir bir iş piyasası ve çalışma ortamında serbestçe seçtikleri bir işte hayatlarını kazanmalarını fırsatını da içerir. Taraf devletler çalışırken engelli olanlar dahil olmak üzere tüm engellilerin çalışma hakkının yaşama geçmesini yasama çalışmalarında içeren uygun tüm tedbirleri alarak güvence altına alır. Son olarak son yıllarda atama yapılmayan özellikle engelli sağlıkçılarımızın daha sonra nitelikli kadro verilerek kendi mesleklerini yapmasına imkan verilmesine gereken mühendislerin de en kısa sürede istihdam sorunları çözülmelidir.
Ankara Engelli Çocuk Anneleri ve Gönüllüleri Derneği adına buradayım. Öncelikle Dikmen kapısını 20 kişiye, 20 engelli STK'sı temsilcisine izin vermeyen Meclis Emniyet Kuvvetleri'ni kınıyorum. Biz onlarla genelkurmay girişinde bir tartışma yaşadık ve bana ve yanımdaki arkadaşlarıma psikolojik ve fiziksel şiddet uyguladılar. Bugün 3 Aralık Engelliler Farkındalık Günü ve bu hükümetin engellilere ne kadar engellilerin ne kadar farkında olduğunu bize uygulanan psikolojik ve fiziksel şiddetten anladık. Şu gördüğünüz toplamın hepsinin Dikmen kapısında basın açıklaması yapmasına engel ne teşkil ettiğini ben hala anlayamadım. Şimdi size bizim bir kampanyamız var. Onunla ilgili basın açıklamasını okuyacağım. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nde, BM Engellilerin Haklarına İlişkin Sözleşme'de ve Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda herkesin sosyal güvenlik hakkına sahip olduğu belirtilmektedir. Fakat bugün ülkemizde yaklaşık 600 bin kişi İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nde, BM Engellilerin Haklarına İlişkin Sözleşmesi'nde ve Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda yazan sosyal güvenlik hakkından mahrum yaşamaktadır. Bu 600 bin kişi devletin sorumluluğu olan ağır engellilerin bakımını yapan kadınlardır. Kadınlar 20, 30 hatta 40 yıl boyunca haftanın 7 günü, günün 24 saati engellilerin bakımını yapmaktadır. Evde ağır engelli bakımını yapan kadınların tek gelirleri aylık 1797 lira 97 kuruş bakım maaşıdır ve bunun dışında herhangi bir sosyal güvenceleri yoktur. Euro ve doların yükselmesiyle bu 1797 lira 97 kuruşun ne anlama geldiğini size bırakıyorum.
Devlet kendi sorumluluğunda olan bir işi asgari ücretin altında ve sosyal güvence sağlamadan kadınlara yaptırmaktadır. Evde ağır engelli bakımını üstlenen kadınlar olarak emeklilik hakkımızın verilmesini ve sosyal güvencemizin olmasını istiyoruz. Engelli bakımını yapan kadınlar olarak gelecek kaygımız olmadan çocuklarımızın, eşlerimizin, yakınlarımızın bakımını yapmak istiyoruz. Bunun için emeklilik hakkı istiyoruz. Engelli bakımını üstlenen kadınlar olarak taleplerimizi somut hale getirmek için bir kampanya başlattık. Kampanyamız bir ay gibi kısa bir süre içinde 11 bin imzaya ulaştı. Yetkilileri bu kampanyamızı ve taleplerimizi dikkate almaya çağırıyoruz. Evde ağır engelli bakımını üstlenen kadınların sosyal güvenlik primlerinin devlet tarafından karşılanmasını ve emeklilik haklarının verilmesi için yetkilileri bir an önce hemen harekete geçmeye çağırıyoruz. En başta da psikolojik şiddet dedim ya, emniyet güçleriyle aramızda şöyle bir de tartışma çıktı. Hükümete laf atıyorsunuz. Hayır, biz hükümete laf atmıyoruz. Biz hükümetten yapması gereken bir şeyi yapmadığı için talep ediyoruz. Ve bunun yeri de Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bunun yeri de görünür olmak, bunun yeri de Dikmen Kapısı. Bu park değildi. 3 Aralık'ta hiç değildi. Saygılar.